Efendim Fanzade Otaku'ya hoş geldiniz. Ben Orhan Gündoğdu. Bugün Classroom of the Elite, e, ikinci yıl dokuz buçukuncu cilt hakkında konuşuyor olacağım. E, çok sesli, sesim iyi gelmiyor olabilir. Çok sesli konuşamıyorum çünkü e, videoyu yaklaşık bir haftadan daha fazla süredir e, çekemeyip e, araya işte, işte başka iş, işlerim olsun, başka çekimler olsun falan girdiği için çekemedim bir türlü. Dedim ki e, bugün çünkü yarın da çekemeyecektim. Dedim ki en azından gecenin üçü de olsa çekeyim. Şu an beş Ağustos gecenin üçü, üç yirmisi ve ben bu videoyu çekiyorum. Efendim e, hemen hızlıca şöyle diyebilirim. dokuz buçuk, e, cilt dokuz buçuk e, çok detaylı ağır bir cilt değildi. İyi detaylı, önemli detaylar kesinlikle vardı ve lakin yani genel olarak daha eğlence amaçlı bir şeydi. Ben güldüğüm yerlerde oldu bu arada. Mesela Ayanokoji'nin bir yoğurt yapma makinesi için kalkıp indirim gününde e, markete gitmesi ama yanlış kapıda durduğu için hiçbir şey alamaması gibi. Şimdi efendim giriş olarak ilk olarak Kiryuin'den, e, bu arada bu bölümün bu bölümde monolog yoktu. Bu ciltte monolog yok biliyorsunuz, genelde ciltlerimizde monolog oluyor. Ancak sanırım buçuklu ciltlerde olmadığı için çok şey yapamayacağım, hatırlayamıyorum ama bu sanırım buçuklarda olmadığı için şaşırmadım. En başta Ayanokoji'nin işte burada çok da zamanım kalmadı, hani zaman yaklaşıyor, yakında gideceğim buradan falan filan e, diye bir konuşmasını görüyoruz. Sonra rüyasında e, tavşan kıyafetleri, bunny girl kıyafetleri giymiş bir öğretmen gördüğünü söylüyor. Bu, bu kesinlikle e, Saya Chabashira, yani bunun başka bir şeyi yok. Ancak rüyalarımı çok hatırlamıyorum. Normalde çok rüya gören bir insan değilim. Gördüklerimi de hatırlamam diyor kendisi. Çok üzerinde durmuyor o yüzden. Efendim e, hızlıca nokta nokta konulara gelip şey yapacağım. Çünkü kronolojik olarak gitmenin bir mantığı yok. Çünkü çok detaylı bir şey yoktu şeyde, ciltte. E, ilk olarak konuşmak istediğim şey e, üçüncü yıllardan ikinci yıllara iletilen mesajlar. E, Ryuen'e üçüncü yıl D sınıfından biri götürmüş. Ayanokoji ise e, yapılacak sınav bilgilerini Ryuen'e Ryuen'e gönderildiği gibi üçüncü, üçüncü sınıf B yıl üçüncü yıl B sınıflarından birisi getiriyor. B sınıfından birisi getiriyor ve bu kişi e, Kiryuin. E, ve ben bunu gördüğümde çok şaşırdım. E, aslında bakarsanız e, şöyle konuşma şöyle başlıyor. E, Kiryuin Ayanokoji'yi marketten üzgün bir şekilde çıkınca görüyor. Yoğurt makinesini alamadığı için bu Ayanokoji üzgün. Sonra beraber yürümeye başlıyor Keyaki'de. Ve yürürlerken işte sohbet ediyorlar. İşte Kiryuin'in burada geçmişinden bahsediyor. Zengin hiyerarşinin üstlerinde bir evde doğduğundan bahsediliyor. Bu sebeple hani kendisi de gibi yaşayamadığını, yaşamadığını, işte belli bir yaşa gelince evleneceğim, bir, benim benim için biriyle evleneceğim, işte çalışacağım, şey yapacağım, hayatımı yaşayamayacağım. Bu sebeple bu okula geldim, en azından hayatımı yaşayayım diye geldim diyor. Ayanokoji gibi yani. Ve zaten her türlü hayatı kesinleştiği için daha sınıfına çıkmak gibi bir şeyi yok. Bu da bu zamana kadarki şeylerini açıklayabilir, açıklar bize. Sonrasında hepimizin aklında olan şeyden e, şeye bir cevap verdiler. E, Kuanji ve Kiryuin arasında bir bağlantı yokmuş Kiryuin'e göre ama hani Şöyle diyor Kiryuin. E, Ayanokoji Koenji'yi gösterip o sırada Koenji yakından geçiyor. Bu adamı tanıyor musun sen diyor. Kiryuin ise hayır tanımıyorum diyor ama hani ben çok inanamıyorum buna. Ha, nasıl inanamıyorum? Koenji'yi birebir tanımıyor olabilir ama bence ailesini ya da aileler olarak tanışma muhabbeti olabilir. Bence öyle bir şey mümkün. Ya da Kiryuin'in dediği ileride beni biriyle evlendirecekler dediği kişi belki de Koenji olacak. Hani o tarz bir ilişkiden bahsediyorum. Öyle bir tanışıklıktan bahsediyorum. Ee, Kiryuin'in bana haberi Ayanokoji'ye getirmesi ilginç şey geldi, şaşırtıcı geldi. Niye? Ee, Ayanokoji diyor ki belki de e, Kiriyama ve ona e, Nagumo konuşurken duydu. Hadi ben götüreyim Ayanokoji, Ayanokoji seviyorum ben deyip şey yapmış olabilir dedi. Ee, ve lakin ben çok sanmıyorum. Niye? Ha, çok sanmıyorum ama bu benim dediğim şey değiştirmeyecek. Muhtemelen öyle olacak. Ayanokoji'nin dediği gibi olacak muhtemelen. Ee, bence eğer bence Kiryuin kendisi isteyerek şey yapsa daha değişik bir konuşma dönerdi. Çünkü bu konuşmada biraz zorlanıyor, zorla söylüyormuş gibi hava aldım ben konuşmasından, söylediklerinden. Efendim sonrasında Ryuen Katsuragi ve Ayanokoji buluşmasını e, görüyoruz. Beraber buluşup işte bu kendilerine verilen sınavla ilgili bilgilerden bahsediyorlar. Sonrasında Ayanokoji Ryuen Katsuragi ayrılıyor. Ayanokoji yurda dönerken e, bizi başından beri izleyip ne yapacaksın falan filan deyip Yamamura'ya laf atıyor. Çünkü Yamamura tüm bu şey boyunca onu takip ediyor stalker gibi. Yamamura niye stalker gibi daha ta- takip ediyor? Çünkü kendisi Sakayanagi'nin e, bilgi toplama üzerine şey yaptığı öğrencilerden, ajanlardan birisi. Kendisi bilgi toplamakla yükümlü. Ve Ryuen de e, böyle birini Ayanokoji yakalayacağını bildiği için e, Ayanokoji'yi önden gönderiyor kendinin Ryuen'in onu takip etmediğine emin olacak şekilde. Sonrasında Yamamura'yı Ayanokoji Yamamura'yı yakalayınca kendisi de ortaya çıkıp Yamamura'yı şey yapıyor. Kendi oyunlarını amel ediyor. Peki Ayanokoji niye Yamamura'yı yakalayıp Ryuen'i yakalamıyor? Yamamura bizzat takip ederken e, Ryuen böyle onları önden gönderip takip etme amacıyla gitmiyormuş gibi arkalarından sanki orada gidiyormuş gibi gidiyor ve Ayanokoji bu sebeple hani o hayvan içgüdüleriyle şey yapamıyor. Bunu fark edemiyor. Böyle iyi bir tanım oldu. Bu arada ayrılmadan önce Ryuen kendisine sevgilinin aran kötü, istersen gel bir date'e çıkalım beraber deyip elini uzatıyor. Ayanokoji ise reddediyor. Classroom of the Elite'de böyle bir ship görmek kesinlikle çok şaşırtıcı olurdu ve muhtemelen memnun olmazdım ama yani <laughs> Ryuen'le Ayanokoji, hani Ayanokoji'nin orada bir evet hadi gidelim deyip <laughs> şeyini çok komik bulurdum. Keşke öyle bir şey olsa ve şey de bu sırada da Kei ve Sato da Keyaki'deydi. Onların haberi yok ama Ayanokoji bundan, bundan haberdar. Hani öyle gidip onlarla karşılaşsa çok komik olurdu bence. Ben gülmekten ölürdüm. Ee, sonrasında Sakayanagi Ayanokoji'ye kendisinden hoşlandığından bahsediyor. Ee, ama kendisine bir cevap vermesini istemediğini söylüyor Ayanokoji'ye. Ee, yani Sakayanagi Ayanokoji'den cevap duymak istemiyor e, hislerine karşılık. Sonra Ayanokoji gidince de içinden şöyle söylüyor. İşte e, bu sırada söylerken utanıyor. Hani kendi bir dahi bile bunu utanabiliyor. Hani böyle bayağı aklını çekip kızarıyor bayağı söylerken. İşte işte duygularını şey yapmak benim için bir de şeymiş falan filan dedikten sonra şöyle bir muhabbet dönüyor. Ee, E, Ayanokoji gerçekten farklı bir insan. Hep benden daha güçlü, daha üstün biriyle şey yapmak isterdim diyor. Ayanokoji ise böyle biri mi değil mi emin değilim. Hani bunu öğreneceğim. Ancak Ayanokoji'nin bana kaybettiğindeki o yüzünü, o şeyini görmeyi çok istiyorum diyor. Hani birazcık yandere moduna giriyor gibi. Ee, Sakayanagi Ichinose bir Ayanokoji'de fotoğraf çekilebilmek için tüm okulla fotoğraf çekiliyor Keiki'de. E, Hose'nin Ichinose'den hoşlandığını öğreniyoruz. E, Hayamoto, Mara, Katsumara ve Kita e, ise Ayanokoji'ye gelip D sınıfının lideri sensin değil mi diyor. Ayanokoji ise bilmem öyle miyim? Öyleysem ne yapacaksın diyor. Hashimoto ise sonrasında sınıf değiştirmeyi düşünüyor diyor. Ayanokoji ise Ayanokoji ise kendisine e, niye olmasın diye bir cevap veriyor. Bu sırada bu konuşmalar olurken de yanlarında Hiyori var. E, Hiyori ile buluşuyor. Sonunda Hiyori ile olan dinamiklerini gerçekleştiriyorlar. Sonunda çok, çünkü Hiyori benim çok sevdiğim bir kadın karakter Classroom of the Elite'deki. Ben bundan dolayı memnunum. E, işte e, Hiyori Ayanokoji'ye bir kitap hediye ediyor. Beraber konuşuyorlar diyorlar. Bir dışarı çıkıp beraber oyun şey yapıyorlar. Ondan sonra da Hashimoto geliyor. Hashimoto ile gidip konuşuyorlar bu konuları. Sonrasında Sudo Hirata ve Ayanokoji e, etkileşimi oluyor. Beraber kafeteryaya gidiyorlar. Sudo'ya insanlara sana hoşlanmaya başladı, farkında mısın diyorlar. Sudo ise saçmalamayın, ben dalga mı geçiyorsunuz diyor. Klasik Sudo. E, sonrasında Hirata Ayanokoji'nin e, Hiyori'ye asıl ismiyle, ana ismiyle, ilk ismiyle şey yaptığını fark ediyor ve Ayanokoji'nin bunu yaptığı sadece Karuizawa ve Hirata olduğu için şaşırıyor ben hayırdır ne var aranızda diye. Ayanokoji ise arkadaşız, iyi arkadaşız, yakın arkadaşız diyor. Hirata işte Karuizawa için birazcık endişeleniyor bu konuda. Ee, bu arada Ayanokoji ve Kei e, aralarını yapıyorlar, düzeltiyorlar. Ee, Karuizawa artık eskisinden bile daha bağımlı Ayanokoji'ye. Ancak Ayanokoji ise bir sürü şey oldu ancak ben hala Kei'ye karşı bir şey hiç şey yapamadım. Bir sıkıntı var burada diyor. Yani belki de ben şey yapmadım. Belki de ayrılan bu süre, bu araya ben mesafe koyduğum için belki de böyle hissediyorumdur. Belki o koysa da ben de üzülecektim ama şu an hiçbir şekilde üzüntü hissetmiyorum, mutluluk hissetmiyorum diyor. Eğer gerçekten de e, sorun e, bu değilse ve Kei ise K'yi değiştirmem gerekiyor. Başkasıyla başkasına geçmem gerekiyor bu işleri hissetmek için diyor. Yani yakın, yani yakın zamanda, yakın zaman olmayabilir ama bir noktada aşk savaşları olacak. Ve bu noktada Karuizawa da artık Ayanokoji çok bağımlı olduğu için bayağı Sakayanagi ve Ichinose bile olsa karşısındaki ayağa kalkıp direnecek. Ve daha da ilginci Sudo ve Chiaki'nin de içinde bulunduğu, aynı zamanda iki sevgilisi birkaç kişinin daha bulunduğu bir D sınıfından grup toplanıp kafeye gidiyorlar ve burada Ayanokoji'nin e, bir şey olduğunu, bir şeyleri sakladığını, güçlü, güçlü saklı bir şekilde güçlü olduğunu bilerek kendisini e, bastırdığından bahsediyorlar. E, Hirata ve Horikita yakın olduğu için kendisine şey yapmıyorlar. Onları çağır, dahil etmiyorlar bu konuşmaya.
Ve diyorlar ki Ayanokoji hakkında ne yapmalıyız? Bunun üzerine konuşuyorlar. İşte Ayanokoji iyi bir Sudo bu arada kendisini tutuyor bazı şeyleri söylememek için. Mesela Hosen olan mücadele hakkında. Ancak e, gene de şunu da sö-, söylemekten vazgeçmiyor. Savaş, bir dövüşe girecek olsak, yani Sudo ve Ayanokoji olarak sınava girsek, savaşa girsek, dövüşe girsek Ayanokoji beni yener diyor Sudo. Ancak neden böyle düşündüğünü söylemiyor. Yani o Hosen savaşını falan bahsetmiyor. Ee, işte biraz şey yapıyor, işte Ayanokoji niye saklıyor falan filan. Sonrasında ise ortak karar olarak Ayanokoji'yi bir şey yapmayı zorlamamaya karar veriyor. Çünkü eğer zorlarlarsa Koenji gibi hiçbir şey yapmıyorum ben deyip kenara çekilmesinden tırsıyorlar bir nevi. Ancak bu, bu konuşmayı açık alanda kafada yattıkları için Oshimoto duyup daha sonrasında Shiina ve Hi-, e, Hiyori ve Ayanokoji birlikteyken onlara gidip Ayanokoji'yi kendisi şey böyle sorguluyor. Dediğim işte arkadaki mastermind sen misin ve para versek biz karşılaşsak sınıf değiştirir misin? Öyle bir karar alıyorlar. Koenji gibi bitmesinden korktukları için. Ee, sonrasında ise dokuz yetmiş beşte Kushida, Horikita, Ayanokoji'nin markette, e, denk gelmesi, birbirleriyle işte laf atışmaları, sonra içeri girince Ibuki'yi görmeleri, Ibuki'nin sağlıksız beslenmesi üzerine kuşların sağlıksız beslendiği çok belli. Baksana küçücüksün deyip memelerini göstermesi Ibuki'nin gibi gibi böyle ufak tefek böyle atışmalar falan. Sonrasında oradan hep beraber, e, Horikita'nın, e, odasına geçip Horikita onlara yemek yapıyor. Beraber yemek yiyorlar. Ancak Ayanokoji'nin dediğine göre bu aksiyonlu ve yemeğin tadını kaçıran bir, e, yemek olmuş. Bu kadar. Bitti. E, dediğim gibi çok bir şey olmamıştı. on dört dakika konuşmuşum. Bir dahaki ciltte ya da sonrakisinde ciltte bizi iyi bir, tehlikeli bir sınav beklediğini biliyoruz. Ee, ben Nagumo'yu hiç görmemize şaşırdım. Birazcık Hirayama'yı görmeyi beklemiyordum da Nagumo'yu görmemeye şaşırdım. Geçen bölümde, e, geçen bölümden kastım bu ciltten ne bekliyorum diye bir video yapmıştım ben. Belki izleyenleriniz vardır o videoyu. Orada Nagumo ve Chika'yı görmeyi bekliyorum demiştim. Hatta Chika için, Amasawa için yırtık ondan çıkar gibi sürekli çıkıyor. Kesin olur demiştim. İkisi de yoktu. Gerçekten kendimi bu konuda tebrik ediyorum. Hani tebrik ederim kendimi. Efendim bu kadar. Ee, çıkarım yapabileceğim, benim kendim yorum yapabileceğim bir şey yok. Yani Karuizawa ve Ayanokoji'nin barışmasından mutlu oldum mu? Yarı mutlu, yarı mutsuzum. Çünkü Ayanokoji'nin mutsuz olduğunu biliyorum. Yamamura'yı seviyorum. Yamamura ve Ayanokoji arasındaki ilişkiyi seviyorum. Çok güzel bir arkadaşlıkları olduğunu düşünüyorum. Sakayagi'nin açılması ve o şeyin çok hoşuma gitti. Hiyori'yi çok seviyorum. Zaten en sevdiğim karakterlerden birisi. Ayanokoji'ye tekrardan şey yapması hoşuma gitti. Efendim başka da bir şey yok. Değil mi? Yani iyi bir sınav beklediğini biliyoruz. Kiryu'nun hiyerarşi, yüksek hiyerarşide bir aileden geldiğini biliyoruz. Koenji'yi tanımadı, tanımıyorum dedi ancak bence ailesinin en azından bir tanıma, bir duyma şeyi var. Bu kadar efendim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer unuttuğum bir şey varsa lütfen size yorumlarda ekleyiniz. Benim hatamdır olabilir. Yani unutmuş olabilirim. Öyle bir şey olursa lütfen yorum, yorumda belirtmekten çekinmeyin.
Videoyu beğendiyseniz videoyu, videoya beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla Classroom of the Elite içeriği için ve diğer içeriklerimizden haberdar olmak için e, çan işaretine basıp bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bildirimlerinizi açtığınız zaman tüm çektiğim attığınız videolar size bildirim olarak düşecek. Telefonunuza, bilgisayarınıza artık nereden izliyorsanız. Ee, bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi öğlenler, iyi akşamlar dilerim efendim.